Harika manzaralar ve sonunda çok güzel bir şelaleye ulaşacağız. Tadilat dolayısıyla kapalıyız yazıyor ama bir risk alıp giriyorum. Manzaralar, hava, her şey efsane. Yol üzerinde harika seyir terasları, manzaraları var. Arkadaşlar şöyle manzaralar, seyir tepeleri, terasları var. Patikadan kayaların arasından inip çıkıyorsunuz. Manzarası, yolun güzelliği bütün zorluğa değer. Oylat Şelalesi bu arkadaşlar. Şelalenin güzelliğine bakın ya. Arkadaşlar buraya gelesiye kadar inanılmaz zorlandım. Çok zor ve riskli yollardan geçtim. Her türlü zorluğa, her türlü sıkıntıya değdi. Her şeye rağmen şu manzara, şu efsane, şu şelale efsane. Siz de bu kadar emeğin karşılığını paylaşarak, yorum yaparak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Emeğimin karşılığını verebilirsiniz. Yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.